Fujin Süper Minnow 11,5 santim 18 gram. Hedef balıklarımız bu yemde genelde levrek ve lüfer. Sinking oluşu, gramajı ve gördüğünüz gaga yapısı sayesinde sert havalarda kullanıma çok uygun. Sert havalarda dalga altına girebilen bir maket. Dolayısıyla bu onu daha avcı kılan bir özellik, dalga altına girebilmesi. Aksiyonunu göstereyim. Durmaksızın seri sarımda tam jerk de değil, hafif vurdurarak çekiyoruz. Tekrar sarıma ara vermeden çok hafif vurdurarak jerk'e de uygun bir maket aynı zamanda.